Anne bak, benim de böyle bir motorum olacak. Bak böyle.
Oğlum bırak oyuncağını da şu elmadan ye.
Büyüyünce binersin anneciğim.
Şimdi de bineceğim. Babam beni gezdirecek ki.
Ne münasebet ayol?
Anne sakin ol. Bindirir miyiz hiç küçücük çocuğu?
Bu Murat onu da yapar. Hiç şaşırmam.
Benimki bin yüz motor. Segment tutuyor mu? Hadi ya. Oo süper ya.
Bizim Nimet Hanım'ın damadı gelip gidiyor. Görsen ne güzel bir aile arabası. Hani station mı nedir? Şu arkası kasalı.
Ya anne bırak hevesini alsın çocuk.
Çok şımartıyorsun, çok.
Hmm.
Kayıt için geç kalmadık değil mi? Anlaştık o zaman. Hafta sonu görüşürüz İzmit'te.
İzmit'te ne işin var hafta sonu?
Acayip bir haberim var. Benim motorla bu pazar yarışa giriyorum. İzmit pistinde. Evet, amatör motorcularla yarışacağız.
Ya yok artık. Şaka diyorsun değil mi?
Yo ciddi. Bir saniye. Motor ustası arıyor. Aleti bakıma sokacağım da yarın. Alo, efendim Fatih Usta.
Bozulma çocuğum, bırak hevesini alsın.
Efendim usta.
Zeynep Hanım, motoru hallettim.
Tamam usta. O motor kalkmaz yerinden artık değil mi?
Beynini söktüm. Tamire girmeden çalışmaz artık.
Oh eline sağlık ustacığım. Yok yok yok. Murat Bey'in haberi olmaz merak etme. Hadi iyi günler.
Daha kaç kez senden korkulur diyeceğim bilmiyorum yani.
Ya ne yapayım Melek? Murat'ı bilmiyor musunuz? Tutturdu mu bir şeyi vazgeçmiyor. Hem bu yaştan sonra ne yarışı?
Abartmış hakikaten. Ee, yarın anlayacak motorun bozulduğunu Murat, korkmuyor musun?
<laughs> Ne korkacağım ya. Hırsızın biri geldi aşırdı parçayı gitti. Değil mi?
E motor yoksa yarış da yok. Çok akıllıca.
Hmm.
Helal olsun.
Ah.
Ben de yoldayım. Hı hı. Tamam, orada görüşürüz.
Hayrola yarışçı arkadaşlarım mı arıyor? Yarın da değil mi yarış?
Yarış yarın. Ama arayan onlar değil.
Ya kim peki?
İrfan Bey. Motorun eski sahibi. Birazdan motoru almaya gelecek.
Neden?
Ona geri sattım da ondan.
Ne?
Geri sattım işte.
Sağ olsun parayı eksiksiz verecek. E zaten başka alıcı da varmış.
Ama iyi de nereden çıktı şimdi bu, o kadar da sevinmiştin.
Emel Hanım girdi kanıma. Çekti konuştu. Daha büyük bir şey alsana dedi. Benim de aklıma yattı. Satarım. Bir de üstüne kredi çekip bir aile arabası alırız dedim. Ömer'i de alıp gezeriz ha. Fena mı olur?
Ay, peki yarış?
Ne yarışı ya? Geçmiş bizden artık. Vazgeçtim.
Hadi ya.
Sevinirsin sanmıştım.
<laughs> Sevindim tabii, sevinmez miyim?
Allah Allah, marş sesi bile gelmiyor. Ne oldu acaba?
Vallahi ben anlamadım. Bir de ben deneyeyim istersen.
Aldığını?
Ya ne oldu, arızalanmış mı?
Anlamadım ki. Çalışmıyor.
Artık Murat Bey güzelim motora ne yaptıysa iki günde.
Ya kusura bakmayın. Ama ne yapacağım? Daha bir kez binebildim ben de.
Neyse, olan olmuş. Geçmiş olsun diyelim. İyi akşamlar.
Bir dakika ya. Almıyor musunuz?
Bozuk motorun nesini alayım?
Hay Allah. Ya ne oldu şimdi bu alete ya?
Bilmiyorum hayatım, hiçbir fikrim yok.